Haremdeki iki lafın biri cennet kalfa. Kızların diline düştü. Ayıla bayıla evlenir diyorlar. Ceza değil ki bu.
Böylesi daha münasip. Evlensin gitsin.
Öyle tabii. Lakin Hacı Ağa pek fena. Payitahtta ne kadar acuze varsa toplayacakmış damat diye.
Nihayet yüzün gülüyor. Epeydir endişelenmiştim senin için. Gizlediği bir derdi mi var? Yoksa Mahfiruze yüzünden mi böyle?
Sen yanımdayken ne derdim olur ki benim? Ama sen yoksan o zaman ateşler içinde yanıyorum. Neredesin, ne yapıyorsun, kiminlesin?
Aklından geçenleri biliyorum. Lakin çalışıyorum Kösem. Hayalini kurduğum istikbal için. Büyük zaferler hazırlıyorum kendime.
Hiç şüphen olmasın Ahmet. Öyle parlak bir istikbal bekliyor ki bizi. Sen cihanı fethederken ben evlatlarımızı büyüteceğim. Gücüne güç katacağım.
Kösem'im. Allah şahidimdir. Benim ilk ve en büyük zaferim sensin.
Hünkârım, izin verin ben yıkayayım sizi.
Nereden çıktın sen hatun? Kimsin, adın nedir?
Ben Katerina köleniz, cariyeniz. Sizin için doğdum. Sizin için geldim.
Hah, ben de seni arıyordum Kösem Hatun. Cennet'le konuşmuşsun.
Konuştum. Konuştum da hatun domuz gibi. Sır vermiyor. İkna etmenin bir yolunu bulmamız lazım.
Kaideleri hepten unutmuşsun hatun. Başını eğ. Başını eğ hatun.
O günler geride kaldı Bülbül Ağa. Artık size asla başımı eğmem.
Asla yapmam dediğin ne varsa tek tek yapacaksın Kösem. Zira haremde işler böyle yürür.
Sizi haremden söküp attığım gün işler değişecek sultanım. Benim istediğim gibi yürüyecek.
Cüretini nereden aldığın malum. Hünkârımıza sırtını dayıyorsun. Lakin bir gün arkandan çekilecek. Bakalım o gün de bu kadar cesur olabilecek misin?
Hayaliniz bu mu? Sultanahmet'in vazgeçmesi mi? Benden böyle mi kurtulacaksınız?
Şehzade vermedikten sonra kim ne yapsın seni? Torunumuz er ya da geç sıkılır. Rakiplerim var. Başhaseki Mahfiruze, sonra diğer hatunlar.
Ben varken kimseye yer yok.
O yüzden hünkârımız senin koynundan çıkıp diğer cariyelere gidiyor. Sen kendini vazgeçilmez sanıyorsun. Işığın sönmez, rengin solmaz zannediyorsun. Oysa ki biz ne ışıklar gördük, ne renkler. Şimdi yoklar. Hiç olmamış gibi. Ne isimleri kaldı, ne cisimleri.
Ben onlardan değilim. Göreceksiniz.
Bugün değilsin. Şimdi değilsin. Şu an bir gün öyle bir an gelir ki karanlık çöker.
Ne demek bu hacı ağa? Hangi cariyelerden bahsediyor?
Anlamadım ki. Bir şeyden haberim yok. Gider bakarım şimdi. Aslı astarı var mı öğrenirim.
Sen zahmet etme, ben bakarım.
Yalan değil mi? Kimse yok odasında.
Sual ettim şimdi. Vallahi nasıl desem... Bir hatun varmış içeride. Kimdir, necidir bilmiyorum.
Kim bu hatun Hacı Ağa? Nasıl bilmezsin? Senden habersiz nasıl giriyor odaya?
Hünkârımız hamamda beğenmişler Kösem Hatun. Saadetli padişahımız evvela bana soracak değildi ya.
Payitahtın dört bir yanında şenlikler tertip edildi. Kullarım halinden memnun. Rahat yüzü gördük nihayet.
Benim dışımda herkesin keyfi yerinde. Bir ben, bir de validen Handan Sultan. İkimizin dışında herkes mesut.
Validemi biliyorum da senin neyin var? Sen neden mesut değilsin?
Seni başkalarıyla paylaşmak beni kahrediyor. Çok üzülüyorum. Sana şehzade veremediğim için işitmediğim laf kalmadı. Benden uzaklaşacakmışsın öyle diyorlar. Beni sevmeyecekmişsin artık.
Onlar benim sana olan sevgimin bir damlasında boğulur gider. Sakın dinleme onları. Bırak konuşsunlar.
Ciddiye almıyorum zaten. Yakında şehzadeler, sultanlar vereceğim sana. Öyle ki bu odaya sığamayacağız.
Bir husus daha var Ahmet. Müsaaden olursa eski saraya gitmek istiyorum. Valide sultanımızı almak için. Affet demiyorum. Lakin adaletini gösterdiğin gibi şefkatini de esirgeme.
Kösem.
En azından düğün gecesi yanımızda olsun.
Hünkârım, Valide Sultanımız teşrif ettiler. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Cennet Hatun! Nerede Cennet Hatun? Yine bir başınıza bırakmış sizi. Saldım çayıra, Mevlam kayıra.
Görmedik ağam.
Katerina Hatun.
Vallahi ne yaptıysan hünkârımızı kendine meftun etmişsin. Seni çağırdılar. Çabuk hazırlan. Hatun sen de yanına birini al. Katerina'ya yardım et.
Hayrola Kösem?
Hünkârımız Katerina denen çıyanı çağırmış yine yanına.
Bir Katerina'mız eksikti.
İkinci olacak. Demek ki bir şeyler hissetti, öyle değil mi? Eğer şimdi mani olmazsam, razı gelirsem benim sonum da diğerleri gibi olacak.
Ne yapabilirsin ki?
Savaşacağım. Ahmet'i kaybedemem. Hayatta sahip olduğum tek şey Ahmet'in kalbi. Aşk için savaşacağım.
Tebrik ederim hatun. Vallahi ne yalan söyleyeyim ben dahi senden bu kadarını beklemiyordum.
Safiye Sultan hiç merak etmesin. Kösem Hatun daha hiçbir şey görmedi. Ezip geçeceğim onu.
Has odabaşım.
Kösem Hatun.
Hünkârımızı görmeye geldim.
Hünkârımız biraz meşguller. Sen şimdi git, başka vakit gelirsin. Hatun! Hatun! Havle ve la kuvvete. Olmaz ki böyle.
Ağalar açın kapıları.
Olmaz. Hünkârımız Kösem Hatun'la birlikteler.
Kösem? Kösem Hatun nasıl olur? Hünkârımız bizzat bana dediler. Katerina'yı git getir hazırla dediler. Hünkârımız dediler, bizzat bana dediler.
Bülbül Ağa, uzatma. Dediğimi duydun. Kösem Hatun geldi içeriye hücum etti. Benden açar kaldım.
Ya Hasadobaşım anlıyorum ama bana bizzat kendileri dediler git.
Bülbül Ağa, uzatma dedim sana. Asabımı bozmayın benim. Haydi yürüyün hareminize. Haydi haydi.
Ya bakmayın öyle, yürü.
Hünkârım, has odabaşınız geldiler.
Hayırdır Zülfikar Ağa?
Bağışlayın hünkârım. Lakin havadis mühim.
Hayrola gecenin bu vakti?
Hünkârım, gözleriniz Mahfiruze Hatun. Doğuruyor.
Allah. Şükürler olsun.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri!
Vaziyet nedir?
Hekim kadın başındalar hünkârım, haber bekliyoruz.
Ikın, ıkın hatun. Derin nefes al. Derin nefes al. Daha derin. Hadi derin nefes al. Şehzademi. Ya bir dur hatun. Gelmedi daha. Derin nefes.
Aslan torunumuz beklediğimiz an gelmiş.
Derin nefes al. Müjdeler olsun hünkârım.
Allah'ım şükürler olsun sana.
Senin adın Osman. Senin adın Osman. Senin adın Osman.
Gözümüz aydın hatunlar. Dostumuz düşmanımız bilsin ve duysun ki artık yeni bir şehzademiz var. Şehzade Osman Hazretleri.
Safiye Sultanımızın sonunu getirmek istiyorsun değil mi? Annemin yüzüğü. Hünkârımıza ve Şehzade Mustafa'ya çiçek illetini bulaştıran Fahriye Sultan. İşte büyük sır bu.